Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventures'a devam edeceğiz. En son bölümde hatırlıyorsunuz, yani hatırlıyorsanız şey yapmıştık. Ee, Kaplumbağa köyündeki ayıları kurtarmıştık. Şimdi de bu kez Kar Vadisi'ne gideceğiz. Mağazayı açalım. Açalım bakalım ne çıkacak. Cö- ceket. <laughs> Dur bakalım, Kar Vadisi neredeydi? Heh. Kar Vadisi'ni minicik bir şekilde görebiliyorum. Kar Vadisi'nde de bu kez kutup ayılarını kurtaracağız arkadaşlar. Ne bu lan? Nedir bu? Ba- Bacadan atlarsak. Oo! Vatman sobaya çıkıyormuşuz. Bir de burası neden donmuş yani. Bu arada bunu kırabiliyoruz mu? Aa, kırıyoruz. Burasını kıramıyormuşuz. Kırıldı sanmıştım ama. Az, arkadaşlar az önce kırılma şeyden de bir tane bir şey çıktı. Kutu. Ceviz kutusu mu? Neydi? Allah kahvaltı da saldırmış. Burada yaşayan bazı penguenler ve rengikliği henüz zehirlenmemiş. Çevre hakkında bilgi toplamak için onlarla konuşun. Kar altındaki donmuş canavarlara dikkat, dikkat edin. Onları rahatsız etmemek için düzlüklerde kalın. Gece vakti çığlıkların buradan geldiği söylenir. <laughs> Evet. Burası daha zor olacak. Burası neresi lan? Hı. Bir tane daha duvar var. İşte anahtar. Geliyoruz dostum.
Ski'yi özgür bıraktık ve game over. Arkadaşlar geri geldim. Tekrar doğmak için reklam izlemem lazım da. Burası neresi lan? Lan penguen doğmuş. Bir tane ayı kurtardık. Üç, illa üç tane ayı lazım. Galiba bahsettikleri yer burası. Arkadaşlar ben şu anahtarlardan bedavaya bulduk. Aa, oley! Kurtulduk. Buraya girmeyeceğim. İki tane özgür bıraktığımız ayı var. Oo, penguen. Gel sen de. Oo, bu iki vuruşta. Bu çoklu. Bunda çoklu sıra var. Ve bu yer daha zor. Acaba bakalım evin içinde. Hiç kimse yokmuş hiç. Ben de evin içinde bir ayı var zannediyordum. Ulan hiçbir şey mi yok bir dünyada? Yok. Ya da yapabilirim belki. Bir çıkalım bakalım.
Ne var? Baba. Olmuş iki tane Türkçe sınavı daha olmamış. Biliyorum. Ha, biliyor kaçtı. On kere çalma. Anladım anladım biliyorum zaten. Çalışırım. Arkadaşlar bir takım tutam işte. Yok bulmuyor. Ne? Buraya çıkabilir miyim acaba? Gel bakalım. En, en sevmediğim yer. Ne yapacağız? Oho, ben yapamam bu böyle. Ya da aslında çıkabiliriz. Bir dakika engel. Arkadaşlar ama çok var. Şuradan bir tane çağırayım. Aa sana. Gel bakalım. Hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır. Aslında buralardan çıkabiliriz. Kırbaç mı yapıyorsun lan? Evet. Şimdi bundan çıkmalıyız.
Anam yok. Anam. Lan. Sizinle mi uğraşsak başka bir şeyle mi? Başka bir geyikle mi? Adam bir tane canım var. Evet. İşte bu. Yes. Özgür bıraktım Flake. Flake'i özgür bıraktık. Ben buradan kaçmak için aşağıya iniyorum arkadaşlar. Sizde de birazdan uğraşırız. Arkadaşlar koca ayak. İşte meşhur Yeti. Şimdilik saldırılarından kaçınalım. Saldırmadan önce bitkin düşmesini bekleyelim. Oluyor anana. Ben arkadaşlar ayı köyünden buraya geri gelmek çok zordu. Lan ben seni koca ayak şimdi. Burada da çok büyük bir boss var. Oh hayır. Oo, o neydi lan? Lan ben senin. Evet. Bitkin düştü. Lan ben senin. Bu daha çok zor. Bu yeti daha çok zor. Daha zor. Daha zor. Bu yeti daha zor. Ve daha maceralı. Onanıyor. Dokuzuncu, üçüncü can girecekti neredeyse. Kediler gibi dokuz canımız. Şaka yaptım şaka. Kedilerde dokuz can sadece çizgi filmde var. Bu gerçek hayat. Yani video çektiğim zaman video benim benim konuştuğum zaman benim konuşmam ger gerçek hayat. Oluyor. Tam bana değecekti. Atak. Biz oynuyoruz ama. Bu kadar uzun olacağını beklemiyordum. Güzel. Ve Yeti yorgun düştü. O da bir mola yiyor. Kim lan o? Şunu gördün mü? Orada biri vardı. Ne oldu? Bu işte bir terslik var gibi. Her neyse bu ayı da kurtaralım ve sonra bir İmhotep çölünü araştıralım. Arı Hanedan'ın Arı Hanedan'ı orada başladı. Belki bir İmhotep piramidinde cevaplar bulabiliriz. Tamam.
Polaris neymiş? Yeni ifadenin kilidi açıldı. Arkadaşlar, bir sonraki Super Bear Adventure maceralarında görüşmek üzere ve bye bye.